Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni Semih YouTube kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bugün bir tane araç size tanıtacağız. Aracın ismi Toyota Corolla 2020 kasa full hibritli aracı. Full hibritli teknolojiye sahip gördüğünüz gibi Corolla. Evet. Bugün E80 otoyolundayız. İstanbul Kocaeli yolundayız gördüğünüz üzere. Bugün size aracı tanıtacağız. Evet, önce gördüğünüz üzere aracın içi tam olarak böyle. Bayağı hibritli bir navigasyona sahip. Arkası da böyle. Şimdi hep birlikte arabanın tasarımına geçeceğiz. Arkadaşlar, tekerler gayet yeni gördüğünüz gibi. Dediğim gibi 5 yıllık araç. Gayet Türkiye'nin tavsiye edebileceği bir araçtır bu. Bagajı biraz küçük olsa da çok şey sığabilecek vaziyette. Yani ilk başta baya baya küçük duruyor ama öyle değil. İçine bayağı eşyalar sığabilir yani. Mesela kafanıza atıyorum, alışveriş yaptığınızda büyük eşyalar koyabilirsiniz. Evet dostlar, şimdi Shell duraktayız. Mazotumuzu fullleyip ondan sonra yola devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi yol hemen şurası. Bu arabayla İstanbul'dan Bolu'ya kadar bir mesafe yapacağız. Bakacağız neler çıkacak. Evet, arabanın mazotu dizel. Gördüğünüz gibi dizel en önde. Bununla doldurduk. Evet, şimdi ödemeyi yapacağız. Birazdan görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, ödemeyi yaptık. Yaklaşık full dizel doldurması bize 58 TL'ye mal oldu. Hadi bakalım, şimdi yola başlıyoruz. Hadi yolculuk başlasın. Evet arkadaşlar, yavaşça yol çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi önde tır var. Şu öndeki aracı sol tarafta da görüyorsunuz. Orta şeridi bırakmıyor. Siz de çıkınca böyle frene basıp bekleyeceksiniz. Böyle sola göstereceksiniz. Işığı sola açacaksınız ki sağdaki araç, yani soldaki araç görürsün diye. Siz nereye geçmek istiyorsunuz? Bekleyin. Evet, soldaki araç solladı. Biz şimdi yavaşça sollayabiliriz. Evet, o biraz gazladı. Şimdi yolculuk devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone ile görüntülüyoruz. Bu olaya geçemesek de şu anki aracı görüyorsunuz, gayet sapasağlam, yolları da iyi ilerliyor. Şöyle bir sağlayan bence.
Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Bolu'ya yaklaşık 125 kilometre var. Ama videoyu burada sonlamak istiyoruz. İşte arabayı gördüğünüz gibi tertemiz, sapasağlam. Ama yani bununla iyi yolculuk yapabilirsiniz. O yüzden sıkıntı olmaz. Bir dahakine görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.